Herkese merhabalar, A yüz bir Marketlerin haftanın yıldızlarını hep birlikte inceleyelim. Alo'dan dört kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı altmış T L. altı adet sarı kız maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. beş litre ağırlığındaki Naspir'in genel temizlik sıvısının fiyatı ise otuz T L.
üç yüz elli gram Seyidoğlu marka cevizli helvanın fiyatı on sekiz T L.
Tat marka altı yüz seksen gram cam bezelyenin fiyatı on bir T L. Öncü markasından sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı on iki T L.
iki yüz elli gramlık Gönlü köfte paketlerinin her birinin fiyatı on iki T L.
Öncü markasından bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. Bir Şah marka yarım yağlı bir litre sütün fiyatı yedi T L. Peros'tan renklileri için yedi kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı seksen T L. Torku markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki sade helvaların fiyatları yirmi sekiz T L.
beş buçuk kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait toz deterjanın fiyatı yetmiş beş T L.
yedi yüz yirmi gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi üç T L. Oldukça fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz.
Çiçeğin markasından dört kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanı otuz dört T L.
Vera beş litre ağırlığındaki petay çiçek yağının fiyatı yüz kırk yedi T L. Beşler markasından üç yüz elli gram dana kangal fermante sucuğun fiyatı otuz iki T L. Yayla markasından iki kilogram ithal pilavlık pirincin fiyatı yirmi sekiz T L. bir kilogram doğadan gizli bahçe çayın fiyatı otuz iki T L. Rinso'dan renkler için üç litre sıvı deterjanın fiyatı otuz T L. bir kilogram siyah zeytinin fiyatı otuz T L. iki yüz elli gram şampiyon kokoreçin fiyatı yirmi üç T L.
sekiz yüz elli gram Balya markasından çiçek balının fiyatı otuz dokuz elli.
Fairy'den bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Oma'dan beş buçuk kilogram ağırlığındaki toz deterjanın satış fiyatı yetmiş T L.
Peros marka yedi kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L.
Torku markasına ait dört yüz gram kakaolu fındık kremasının fiyatı ise yirmi iki elli. Ova'dan marka bir kilogram ağırlığındaki baldo pirinçin fiyatı on beş T L. Çiçeğin marka dört kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı on sekiz T L. Evoni üç katlı yetişkin maskesinin fiyatı yirmi T L, paketlerde elli adet var. Tat markasına ait bir kilogram iri fasulyelerin fiyatları yirmi iki T L. Çaykur markasından bir kilogram tiryaki çayın fiyatı kırk iki T L. dört litre ağırlığındaki Aca marka çamaşır suyunun fiyatı yirmi sekiz T L. Ülker markasından bir kilogram bebe bisküvisinin fiyatı yirmi üç T L.
Beşler marka iki yüz seksen gram piliç kokteyl sosisin fiyatı on üç T L. beş yüz gram ağırlığındaki haşlanmış mısır paketlerinin fiyatları on T L. Tursil'den bin beş yüz milim beyazlar için toz deterjanın fiyatı yirmi T L. Sinangil'den beş yüz gram ağırlığındaki glutensiz unun fiyatı on dokuz T L. Knorr markasına ait fesleğenli makarna sosunun fiyatı sekiz elli. yüz yirmi beş gram Dardanel ton balığının fiyatı on dört T L. Ülker marka dört yüz gram ağırlığındaki tereyağı kase margarinin fiyatları on yedi T L. Finish'ten yüz bir adet içerisinde yer alan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yüz T L. Coca-Cola iki buçuk litre gazlı içeceğin fiyatı ise on dört T L. Yöremce markasından bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. Doktor Oetker'den Antep fıstıklı pudingin fiyatı sekiz T L. Finish Costa bir litre leke çıkarıcının fiyatı otuz T L. Vera marka iki litre ayçiçek yağının fiyatı altmış altı elli. Öncü markasına ait beş yüz gram pul biberin fiyatı yirmi dört T L. Yumoş'tan siyahlar için iki buçuk litre deterjanın fiyatı kırk yedi T L. Beşler markasına ait yüz yetmiş gram dana döner dürüm çeşidinin fiyatları on bir T L. beş yüz gram halinde paketlenmiş dondurulmuş Akçaabat köftelerinin fiyatları kırk yedi T L. Volmix markasına ait yedi yüz gram çilek reçeli çeşidinin fiyatları on beş T L. Karadem marka yüz gram tomurcuk çayın paketi altı T L. Fairy markasına ait otuz üç adet bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Nimet markasına ait dört yüz gram kepekli ekmeğin paketi altı elli. Birşah marka bir litre günlük pastörize sütün fiyatı on T L. Burcu marka beş yüz gram mısır gevreğinin fiyatı on dört T L. Yeğenler marka iki kilogram buğday ununun fiyatı yirmi T L. Torku marka dokuz yüz yirmi gram kakaolu fındık kremasının fiyatı kırk T L. Çokça marka üç yüz gram kahvaltılık sos çeşidinin fiyatları on elli. elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise elli T L. Sizler ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çiçeğin marka yedi yüz elli milim bulaşık deterjanının fiyatı sekiz elli. Finish marka bir buçuk kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı elli T L. beş kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı elli T L. Petekçi marka dört yüz gram petekli balın fiyatı yirmi sekiz T L.
Findux yedi yüz elli gram kakaolu fındık kremasının fiyatı otuz T L. bir kilogram ağırlığındaki baldo gönen pirincin fiyatı on sekiz elli. Marmara Birlik markasına ait dört yüz gram yeşil zeytinin fiyatı on yedi yetmiş beş. beş yüz gram yulaf ezmesinin paketi on üç T L. beş yüz gram şokole kakaolu fındık kremasının fiyatı on yedi T L. Torko markasından dört yüz gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi bir T L. Rinso marka sekiz kilogram toz deterjanın paketi seksen T L. Yöremce marka bir kilogram yeşil mercimeğin paketi yirmi iki T L. İkici marka sekiz adet üçgen peynirin fiyatı on dört T L. bir buçuk kilogram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı kırk iki T L. Dove güzellik sabununun fiyatı ise on T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.